Eco Weekly kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bu kanalda kripto dünyasındaki fırsatları inceleyip bu fırsatları nasıl yakalarız anlatmaya çalışıyorum. Bugün beraber airdrop alıyoruz serisinin ikinci videosundayız. İlk videoda Layer Zero airdrop'unu konuşmuştuk. Layer Zero'da hangi işlemleri yapmalıyız onları konuşmuştuk. Bugün de Scroll projesini konuşacağız arkadaşlar. Scroll da yine dev bir proje. 90 milyon dolara yakın bir yatırım toplamış ve henüz testnet aşamasında olan, erken aşamada olan, umut vaat eden bir proje. Ve biz de bugün Scroll'da hangi işlemleri yapmalıyız, airdrop şansımızı nasıl arttırırız onları konuşacağız. Şimdi videoya geçmeden önce birkaç tane ufak uyarım var ve bir tane de ricam var. Rica ile başlayalım. Ricam arkadaşlar, bir Twitter hesabım var ve o Twitter hesabımda aktifim. Yine çeşitli fırsatları paylaşıyorum. Hani gelip oraya da bir göz atabilirsiniz. Açıklama kısmında Twitter'ımı bulabilirsiniz. Uyarılar ise şunlar. Hiçbir airdrop arkadaşlar, sadece Scroll için değil, herhangi bir airdrop işlemi size %100 para kazandıracak diye bir kural yoktur. Bu airdrop işlemleri %100 para kazanacağınız anlamına gelmiyor ama dediğim gibi Scroll gibi, Layer Zero gibi projeler, devasa yatırımlar toplamış projeler. Yani kullanıcılarını ben ödüllendireceklerini de düşünüyorum. Hani piyasadaki hissiyat da bu yönde. Hani ihtimal çok yüksek. Biz de bu ihtimali kaçırmak istemiyoruz. O yüzden videoyu atlamadan hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Açıklayarak anlatmaya çalışacağım. Hani atlamadan izlerseniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Scroll nedir? Scroll bir Ethereum için ölçeklenebilirlik çözümüdür. Yani burada da zaten Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine Scaling Solution yazısını görüyorsunuz. Buradaki aslında hani Türkçe meal ne diye sorarsanız arkadaşlar, zaten burada da teknik prensiplerinde yazıyor. Scalability, yani Ethereum'un diğer ağlarla çalışması veya ağ içindeki uygulamaların entegrasyonu veya işte dediğim gibi çeşitli etkileşimler Ethereum ağında problem olabiliyor. Uyumsuzluklar yaşanabiliyor. Ethereum bu arada bir Layer 1'dır arkadaşlar. Bir katman 1'dir Ethereum ağı. Scroll ise katman 2. Yani Ethereum'un üstüne bir kat daha çıkılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi Ethereum'un ölçeklendirilebilirliğini arttırıyor. Yani daha ucuz maliyet, Ethereum ağı çok pahalı biliyorsunuz. Maliyeti düşürüyor, işlem verimlerini arttırıyor ve ağ entegrasyonlarını ve ağlar arası işlemleri kolaylaştırıyor, verimlileştiriyor arkadaşlar. Aslında oldukça faydalı bir şey. Ve bunları yaparken Ethereum'un güçlü yönlerinden de kopmuyor. Ethereum'un temel prensipleri, güçlü prensipleri, kaliteli yönlerinden kopmuyor. Yani Ethereum'un kötü yönlerini kırparken güçlü yönlerinden de desteğini alıyor Scroll projesi. Ve tüm bu işlemleri yaparken de burada da security'yi görüyorsunuz. Yani ağ içi güvenliğinin de yüksek olduğunu söylüyor Scroll bizim için.
Kabaca arkadaşlar Scroll bu şekilde anlatabilirim. Gelin biz hangi işlemleri yapmalıyız artık ona geçelim. Artık airdrop için hangi işlemleri yapmalıyız konuşalım. Şimdi zaten burada Scroll'un web sitesindeyiz ve ihtiyacınız olacak tüm linkler açıklama kısmında arkadaşlar zaten. Onu da söylemiş olayım. İşlemlere geçmek için arkadaşlar buradan Join Alpha Testnet diyebilirsiniz. Bunun da linkini koyacağım. Şimdi arkadaşlar az önce dedim ki Ethereum katman 1, Layer 1 dedim. Bakın Layer 1. Burada Layer 1 olarak MetaMask'imize Goerli Testnet ağını ekliyoruz. Buraya tıklayarak ekleyebilirsiniz. Ben ekledim. Goerli Testnet Ethereum'un test ağı gibi bir şey. Yani Ethereum'un bir kopyası ama gerçeği değil. Sadece test ağı. Test için var. Veya bu ağdaki, bu arada hani bir test ağındaki hiçbir varlık gerçek varlık değildir. Sadece test ağı. Yani mesela benim Goerli testnet'imde yaklaşık 200-300 bin dolarım var ama bu gerçek hayatta sıfır. Yani hiçbir anlamı yok. Sonuçta test ağı. Layer 2 olarak da zaten Scroll'ün kendi testnet'i var arkadaşlar. Dediğim gibi hem bu Goerli test ağını hem de Scroll'ün kendi test ağını buradan MetaMask'imize ekliyoruz. Şimdi ağlarımızı ekledik. Goerli'de işlem yapabilmek için arkadaşlar bizim Goerli Ethereum'una ihtiyacımız var. Onu da buradaki faucet'ten, yani buradaki musluktan temin edebilirsiniz. MetaMask'inizi buraya yapıştırıyorsunuz. Şuradaki robot doğrulamasını geçiyorsunuz. Ethereum'larınızı temin ediyorsunuz. 0.02 Goerli Ethereum'u cüzdanınıza geliyor. Günde bir kere yapabilirsiniz bunu. O yüzden her gün gelip 0.02 Goerli Ethereum'unuzu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi geldik Scroll'ün kendi köprüsüne, kendi bridge'ine. Burada yapacağımız işlemler basit. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada zaten iki farklı token seçebiliyoruz şimdilik. Ethereum ve USDC. İkisini de deneyin tek tek. Birazcık Ethereum alın. Bunu Scroll ağından Goerli ağına gönderin. Tıklıyorum. MetaMask'im açılıyor. Bunu buradan onaylıyorsunuz arkadaşlar. Ardından Ethereum'unuz iki ağ arasında transfer olmuş oluyor. Tek yönlü yapmayın. Mesela Scroll'den Goerli'ye gönderdim şimdi. Bir de Goerli'den Scroll'e gönderin Ethereum'ları. Ardından bunu tek tek USDC ile de yine iki ağ arasında bir oraya bir buraya gönderin arkadaşlar. Bakın dediğim gibi mesela benim burada 23.000 USDC'm var ama testnet'te olduğundan maalesef bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunlar sadece test ağı. Buradaki köprüleme işlemlerini haftada 1-2 kere yapın arkadaşlar. Köprü Scroll'ün kendi köprüsü. Yani Scroll bu köprüyü kullananları sevindirecektir diye düşünüyorum. Hani bu köprüyü gelip haftada 1-2 kere kullanın. Şimdi burada SyncSwap'e geliyoruz. Şimdi SyncSwap'e gelince arkadaşlar şuradan cüzdanımızı bağladık. Ardından şuradan Scroll Alpha'yı seçiyoruz. Scroll Alpha.
Scroll Alpha'yı seçtikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Syncswap bir merkeziyetsiz borsa. Burada çeşitli tokenler var. Ethereum, USDC var, USDT var vesaire. Arkadaşlar burada kesinlikle biraz USDT'ye dönüştürün Ethereum'larınızı. Şimdi biz az önce ne yaptık? Goerli ağındaki Ethereum'ları Scroll test ağına geçirdik. Scroll ağına gelen Ethereum'ları da burada birazcık USDC'ye dönüştürün. Sadece USDC'ye değil, tabii ki çeşitli tokenler var. Onları da deneyebilirsiniz. Hani burada pek çok trade işlemlerinizi yapın. Bunlar oldukça basit. İşte yazın ne kadar? Az bir miktar, çok çok az bir miktar USDC yeterli. Mesela 0.001. Hani bunu swap deyin. Klasik bir merkeziyetsiz borsa. İşte buradan sonra da gerekli işlemleri yapın arkadaşlar. Cüzdanınızdan onaylayın. Ardından ne yapacağız? Buradan pool'a geliyoruz. Şimdi SyncSwap'te bir de likidite ekleyeceğiz. Buradan pool diyorsunuz. Likidite havuzlarını açmak için. Positions'a geliyorsunuz. Ne oldu lan? Ha. Scroll ağı. Bu işlemler scroll ağında olacak. Şimdi tekrardan atıyorum. Pool'a geldiniz. Positions'a geldiniz. Scroll ağı seçili. New position diyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın az önce size dedim ki Ethereum'larınızı biraz kesinlikle USDC'ye dönüştürün. Çünkü burada sadece USDC ve Ethereum'u seçebiliyoruz şu an. Birazcık USDC, birazcık Ethereum kullanarak buraya deposit diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın pool, positions, baştan göstereyim. Pool, positions, new position, enter pool. Şuradan deposit. Deposit'te birazcık USDC, işte kafanıza göre ne kadar varsa 200 USDC ekle. Azıcık da Ethereum ekle. Tamam mı? Ardından deposit diyorsun. Onaylıyorsun cüzdanından. Bu kadar basit. Bu LP'yi ekleyin arkadaşlar. Deposit kısmından LP'yi havuza eklersiniz. USDC, Ethereum LP'si eklersiniz. Withdraw kısmından da arkadaşlar eklediklerinizi geri çekebilirsiniz. Buradan permit LP token diyerek. İşte ne kadarını çekmek istiyorsanız buradan seçin, permit deyip sonra withdraw liquidity derseniz likidite havuzlarınızı geri almış olursunuz. Aslında burada SyncSwap'e likidite havuzu ekliyoruz. Hani deposit deyin, withdraw deyin. Bu Syncswap üzerindeki hem trade işlemlerini burada yaptığımız hem de havuza likidite ekleme işlemlerini yine haftada birkaç kez yapmaya çalışın. Gördüğünüz gibi çok hızlı, birkaç dakikada yapılıyor arkadaşlar. Burayı da kesinlikle yapın. Şimdi bir diğer kullanacağımız platform Eve platform arkadaşlar. Bu platformda da şunu yapacağız. Şu sağ üstten arkadaşlar cüzdanımızı bağlayacağız. Şuradaki ayarlar butonundan testnet modunu açacağız. Testnet modunu açtıktan sonra da arkadaşlar şuraya geleceğiz. Şuradan Scroll Alpha'yı seçeceksiniz. Sizde muhtemelen Ethereum gözükecek burası. Buradan Scroll Alpha'yı seçeceksiniz. Şimdi Scroll Alpha'yı da seçtiniz. Cüzdanınızı bağladınız. Testnet modunu açtınız. Buradan scroll'ünüzü seçtiniz. Faucet'e geliyorsunuz. Yine buradan Faucet alacağız arkadaşlar. Buradan test tokenleri alacağız. Mesela ben birazcık Tether Buradan musluktan alayım cüzdanıma. Buradan Faucet USDT diyorsunuz. Bir şey yapmanıza gerek yok. Bu işlemi onaylıyorsunuz. 10.000 tane test USDT'si cüzdanınıza gelmek üzere, şu an geliyor. Tamam, buradan testnet tokenlerinizi aldınız. Mesela benim gelmiş 10.000 tane şu an Tether'im var, USDT'm var. Dashboard'a geldiniz. Şimdi buraya biraz supply ekleyin. Mesela buraya birazcık 5000 dolarlık sol kısımdan supply ekleyelim. USDT supply'ı ekliyorum. Çünkü USDT aldım. Siz de arkadaşlar faucet kısmından hangi token aldıysanız hepsini de alın yani bence tavsiyem. De uğraşın burada biraz. Oradan tokenlerinizi alın. Ardından gelin burada supply kısmından supply yapın. Supply hocam. Onay. Geldiniz, burada işlemlerinizi onayladınız. Şimdi işlemimizin onaylanmasını bekliyoruz. Ha, benim burada biraz DAI tokenim varmış. Mesela burada biraz supply yaptık ya. Şimdi buradan ödünç alacağız. Ödünç alırken de arkadaşlar borrow kısmına geliyoruz. Tamam, wallet ekle. Tamam. Okey. Şimdi borrow kısmından arkadaşlar 5000 tane mesela DAI token alıyorum. Ödünç alıyorum. Bura bir ödünç alma, borçlanma platformu olarak düşünebilirsiniz. Ama borç almak için önce supply eklemesiniz. Mesela ben başta USDT supply ekledim. Ardından buradan borç alıyorum. Tamam, borcumu da aldım. Şimdi borcumu aldım arkadaşlar. OK, close. Şimdi bakın burada borçlarım gözüktü. Senin borçların yazıyor burada. Şimdi borcumu geri ödeyeceğim. Borcumu da şu an geri ödüyorum. Önce approve yapıyoruz. Gerekli imzaları atın. Ardından repay deyin. Yani borcumu geri öde deyin. Onayla diyorsunuz. İşlemin onaylanmasını bekliyoruz. Borç alıp verdik. Arada gelin borç alın, borç verin, takılın. Önce supply ekleyin. Tekrar özetleyeyim işlem yapılırken. Bu siteye geldiniz. Testnet modunu açtınız. Cüzdanınızı bağladınız sağ üstten. Ayarlar simgesinden testnet modunu açın öncelikle. Burada siz Ethereum göreceksiniz bu siteye ilk defa giriyorsanız. Buradan gelip scroll'ü seçin. Scroll'ü seçtikten sonra faucet diyorsunuz. Faucet'ten burada hepsini ödünç alabilirsiniz. Bunların hepsi testnet token. İstediğinizi kafanıza göre alın. Aldıktan sonra şuradan supply deyin. Mesela USDT mi aldınız? Zaten gözükür. USDT supply deyin. İşlemleri cüzdanınızdan onaylayın. Supply koyduktan sonra gelin sağ kısımdan assets to borrow, yani ödünç al kısmından buradan borç alın. İstediğiniz tokeni buradan alın. Aldığınız borçları da şu kısımdan geri ödeyin arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Yani arada gelip dediğim gibi 2 dakikada yaparsınız. Borçlan, borç ver. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu platformda bu şekilde. Şimdi bir diğer merkeziyetsiz borsamız nedir arkadaşlar? Izumi. Izumi Finance'deyiz. Izumi Finance'de yine az önce SyncSwap'te konuşmuştuk. Bu da bir merkeziyetsiz borsa. Burada da işlemlerinizi yapın arkadaşlar. Mesela gelin 0.0 yazmıyormuşum. 0.0001 Ethereum'u şuna çevirelim. Niye çeviremiyorum? Çevirebiliyorum şu an. 0.01. Ya gelin swap deyin işte arkadaşlar. Burada yine işlemlerinizi yapın. Ben şu an bir niyeyse bug aldım. Niye böyle oldu arkadaşlar ya? <clears throat> Oldu. Swap deyin. Onayla dedim. Bakın bu kadar basit. Burada gene gelin swap işlemlerinizi yapın. Trade atın. Bakın burada çeşitli 5 tane token var. Bunların arasında biraz gezin arkadaşlar. Ardından yine burada likidite ekleyebiliyorsunuz. Ama şu an likidite havuzları çalışıyor mu? Birkaç hafta önce çalışmıyordu. Şimdi deneyelim. Biraz USDT alalım. Biraz Ethereum alalım mesela. Şu %20 seçelim. Mesela bunu max diyelim. Bunu da max diyelim. Approve diyelim. Maksimum diyelim. Onayla diyelim. Burada da likiditeyi eklemiş olduk. Dediğim gibi Izumi Finance'e gelip swap yapıyorsunuz şu kısımdan. Scroll testnet'inde. Ardından liquidity diyorsunuz. Liquidity dedikten sonra yukarıdan add liquidity diyorsunuz. Buradan istediğiniz iki tokeni seçiyorsunuz. Ardından işte fee'leri seçiyorsunuz. Ben 0.20 seçmişim. Siz istediğinizi seçin. Ardından buradan tokenlerin girişini yapıyorsunuz. Seçtiğiniz iki tokenin miktarını belirliyorsunuz. Create butonuna tıklayıp işleminizi onaylayınca likidite eklemiş oluyorsunuz. Bu likiditeyi arkadaşlar ekleyin. Swap işlemlerinizi de yapın Izumi Finance üzerinde. Şimdi arkadaşlar videonun kapanışına yavaştan geçerken şunu da söyleyeyim. Scroll'ün Discord'una katılın. Scroll'ün Discord'unu da açıklama kısmına koyarım. Burası Scroll'ün Discord'u. Buraya katılın arkadaşlar. Zaten burada 400 bin kişi, 408 bin kişi olmuş Scroll Discord'u. Yani siz de gelin bu Discord'a katılın. Ardından arkadaşlar şu siteye gelin. Burası Guild. Buradan rolünüzü alın. Buradan bence kesinlikle bir mystery rol alın arkadaşlar. İşte buradan Twitter'ınızı bağlayın.
Twitter'ınızı bağlayın arkadaşlar. Ben şu an ICO Weekly hesabımdan takip etmemişim. İşte buradaki görevleri yapın. Scroll'ü takip edin diyor. Gelin takip edelim. Abi 500 bine yakın kişi takip ediyor. Buradan rol alırken arkadaşlar Discord'unuzla bağlanıyorsunuz şu kısımdan Guild sitesine. Scroll'ün Discord'una giriyorsunuz. Doğrulamayı geçiyorsunuz. Ardından arkadaşlar Guild'da Discord'u takip edin, pardon, Twitter'ını takip edin diyor Scroll'ün. Biz bu görevleri yerine getirdik. Bu görevleri yerine getiriyorsunuz arkadaşlar. İşlemler şimdilik bu kadar. Dediğim gibi Guild'dan da rolümüzü almamız gerekiyor. Reconnect diyor. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar işlemler bu kadar. Şu an ben niyeyse yapamadım. Muhtemelen buradan çıkış yapıp geri girmem lazım. Siz gelin buradan Mystery rolünüzü de alın. Ardından arkadaşlar son işlemimiz de şu. Burada bir test var. Bu teste bağlanacağız. Begin diyoruz arkadaşlar. Bunun da linkini koyacağım. Burada küçük bir test yapacağız. Continue, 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 continue. Şimdi test başladı. Open scroll diyor. Bunu verify diyoruz. Çünkü az önce yaptık. Continue diyoruz. Şimdi cevaplar şunlar. Scroll neyin üzerine kurulu? Şunu diyoruz. ZK EVM diyoruz. Continue. Ardından Limited Compatibility diyoruz. Cevabı bu. Ardından ZK EVM Testnet diyoruz. Continue diyoruz. Hepsi bu. İşte bunu nereden duydunuz? Bu da bir anket. Twitter'dan falan. Buralar önemli değil. Geç. Buraları kafanıza göre doldurun. Bunlar önemli değil ama az önce söylediğim 3 cevabı işaretleyin. Bu testi de çözün. Dediğim gibi görevleri hızlıca baştan özetliyorum. Goerli Faucet aldık. Pardon, önce şuradan başlayalım. Önce ağları ekledik. Ardından test Ethereum'larımızı aldık Goerli ağına. Ardından köprüden bunları köprüledik. Goerli ağından Scroll ağına köprüledik. Scroll ağına geçen Ethereum'larımızla Syncswap üzerinde trade yaptık. Ve liquidity pool'u ekledik. Positions, new positions, enter pool diyerek, deposit diyerek buradan yaptık. Ardından bu platformdan borçlandık. Borç aldık, borç verdik. Ardından Izumi Swap'te yine trade yaptık. Aynı zamanda liquidity pool ekledik. Add liquidity kısmından, şu kısımdan.
Ardından neler yaptık? Scroll'ün Guild'ına geldik. Guild'dan Mystery rolümüzü alacağız. Scroll'ü takip etmemiz lazım. Buraya Discord'umuzla bağlanıyoruz. Bunu yaptıktan sonra da en son burada testi çözdük. Anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tamamen ücretsiz bir ağ. Gönül rahatlığıyla bence deneyin. En fazla 5 dakikanızı alır. Hani ben video 19 dakika olmuş ama aslında ben bunları kendim yaparken 3-4 dakikada hallediyorum. Oldukça kolay. Takıldığınız her şeyi sorabilirsiniz. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan DM de atabilirsiniz bir yardım ihtiyacınız olursa. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda yine başka fırsatları incelemeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.